Evet efendim, yepyeni bir programla karşınızdayız. Sevgili Barış Soylu Bey'le uzun zamandır bu programı yapmayı düşündük, tasarladık ve kısmet bugüneydi. Şimdi onu görmenin mutluluğu içerisindeyiz, değil mi sevgili Barış?
Evet Savaşçım, ben de seni aynı şekilde, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Nasılsınız öncelikle, iyi misiniz bakalım?
İyiyim Savaşçım, hayat yani koşuşturuyoruz, gelip geçiyor falan. Zaman zaten bizimle oyun oynuyor.
İkimiz için de yorucu bir haftaydı aslında, kabul etmek gerekirse.
Evet öyleydi Savaşçım maalesef.
Bu şekilde kapattık bu haftayı. Bakalım önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Önümüzdeki günlerin iyilikler getirmesini umacağız.
Evet, evet günlerim.
Barış Soylu, sevgili Barış Soylu, evet.
<chuckles>
Şimdi bugün ne konuşuyoruz?
Evet.
Ne için bir araya geldik?
Bugün aslında epeydir yapmaya heves ettiğimiz Teoman'ın Saat 3 adlı şarkısı hakkında konuşacağız.
Evet, büyük bir zevkle konuşacağız.
Öyle değil mi?
Teoman önem verdiğimiz bir sanatçı. Toplum tarafından da aslında değer gören, hala popülerliğini koruyan, gençler tarafından dinlenen, gençliğini bir şekilde koruyan ama sesi çok değişen, tarzı da değişen son yıllarda bir sanatçı.
Evet. Evet.
Bu Teoman'ın değişimleri hakkında ne düşünüyorsunuz öncelikle siz sevgili Barış Bey?
Yani şimdi onu halkımız aslında ilk asıl sesiyle, ince sesiyle sevdi. Son yıllarda bazı değişimler içinde müziği bıraktıktan sonra eskisi gibi toparlayamadı yeniden, yani o sesini toparlayamadı kastettiğim. Yani onun sonucunda Gecenin Sonuna Doğru adlı bir albüm yayınladı. Yani söz açısından derin ama vokaller Cohen ve Dylan'ı anımsatıyor ve yani henüz yaşı bence genç onlar için ve yani pek olmamış.
Evet. Öykünmesi efendim, öykünmesi biraz o isimlere, Sayın Leonard Cohen'e ve Bob Dylan'a öykünmesi güzel olabilir ama ancak kendi özünü kaybetmese, o eski renkliliğini, o hareketliliğini biraz koruyabilse sanki daha güzel olacaktı.
Katılıyorum.
Ve dediğiniz gibi de genç, dediğiniz gibi genç ve erken davrandı böyle bir kanala yönlenmek için.
Bence henüz genç çünkü.
Biraz daha bekleyebilirdi gerçekten de.
Evet, evet. Sesini çok çok zarar veriyor. Yani zaten zarar vermiş şekilde.
Sesine içki ve sigaradan, alkolden ve kullandığı diğer maddelerden biraz zarar verdiğini düşünüyorum ben. Ki siz de buna katılıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Bunun yanı sıra sesini konserlerde çok bağırarak yanlış kullanması ve zedelemesi hakkında bir görüşünüz olur muydu? Yoksa bunlar Teoman için vız gelip tırıs gidecek basit şeyler miydi?
Bence <chuckles> çok normal şeyler onun için, o alışkındır yani Teoman'dan bahsediyoruz.
Bir şey olmaz. Teoman'a koyma.
Umrunda bile değildir.
Umrunda bile değil.
Hani bir film, Manevra diye bir film çekmişti, Balans ve Manevra. Ya diyordu, beni izleyenler anlar ne diyeceğimi.
<laughs>
Onu der yani.
Okan Bayülgen de vardı sanırım o filmde. Doğru mudur?
Yok yok, Müslüm Gürses var.
Oo, evet, şaşırdım. Ben izlemedim bu arada filmi. Sadece sorayım dedim.
<chuckles> Bir yani spoiler falan olmasın da okey oynuyor.
<laughs> Demek öyle. Teoman'ın tabii zevkleri, eğlenceleri, hobileri bitmiyor ama yine de depresif, karanlık bir şeyi var.
<chuckles>
Zihni var diyebiliriz, ruh hali var. Onun bu ruh hali aslında çok cezbedici. Gençleri, işte yaşlıları, toplumumuzun geniş bir yelpazesine hitap edebiliyor, açılıyor.
Aynı şekilde söz yazmak için de çok elverişli bir zihin. Yani onu her sözü her zihin yazamaz sonuçta.
Yani o kadar karamsar bir zihnim olsa benim de gerçekten çöküntü yaratacak, o çöküşü verecek şarkılarım olabilirdi diye düşünüyorum Teoman gibi bir zihne sahip olsaydım.
Katılıyorum.
Ama Teoman gerçekten de belirli bir üne, şöhrete ulaşmış, başarıyı yakalamış ama hala mutsuz, hala çok depresif, yıkık şarkılar yazıyor. Ve belki o kadar güzel bir sesi olmasa, o kadar başarılı olmasa onu yolda gördüğümüzde polise falan ihbar edebileceğimiz biri yani. Görünüşü falan da öyle aslında. Hareketleri, tavırları öyleydi. Şu an tabii düzeldi son yıllarda. Biraz yaşlılığın da etkisi sanırım.
Yani dediğin gibi Savaş'cığım yaşlılığını eklediğimizde. Ama şimdi benim yani Teoman gibi bir yalnızlıktan, o serserilikten, o çöküntü halinden beslenen bir zihin hala o son albümünde mesela o acıyı, o hisleri tadımlıyoruz. O yüzden Teoman bence bunu normalleştirmiş biri. Hem yalnızlığına muhtaç hem ondan kaçmaya çalışan biri dediği gibi Teoman'ın da.
Ve Teoman gibi aslında ülkemizde, hatta dünyamızda yüzlerce, binlerce, belki milyonlarca insan var. Doğru mudur? Yani bu zihni,
Var ama öne çıkıyorlar mı? Yani önemli olan o sonuçta.
evet, yani Teoman gibi tabii başarıyı ya da parayı yakalayıp bazı yaşam standartlarını sağlayamadıkça öyle kişiler daha kötü sonlara doğru kaçınılmaz bir şekilde yönelmiş oluyorlar.
Evet. Toplumda daha çok aslında yalnız kalmış kişiler bence bana göre.
Tabii, tabii. Peki efendim, yalnızlık demişken artık bence konumuza bir giriş yapabiliriz. Saat 3 isimli şarkıya. 2003 yılında sanırım kaydedilmiş bu parça. Bunu Teoman nerede?
Evet, Bob Dylan'ın kullandığı stüdyoda kaydediyorlar New York'ta. Bir ara Teoman'ın canı sıkılmış, Amerika'ya gitmişler, New York'a.
Canı sıkılmış ve Amerika'ya gitmiş maşallah.
Evet, böyleymiş. Yani işte Teoman'dan bir hafta önce de Bob Dylan kullanıyormuş stüdyoyu. Denk gelememişler ama ne yazık ki.
Ah, ne talihsizlik. Evet. Bob Dylan sanırım, pardon, Teoman o zamandan beri Bob Dylan'a biraz hayranlık duyuyor anladığım kadarıyla.
Yani bence temeli daha erkendir. Çünkü Teoman çocukken de Led Zeppelin'i mesela çok severmiş. Beatles'ı.
Aslında Teoman'ın bu gruplarla tanışmasında o Beyoğlu'nda geçirdiği çocukluk yılları da etkili olabilir. Yani o hemen bir yanında Cihangir, bir yanında işte Tarlabaşı, o tam çok kültürlülüğü yaşatan o cümbüş, o gece yaşamındaki çok renklilik ve seslilik sanırım Teoman'ın kültür altyapısını bu şekilde doldurmuş onlar biraz.
Tam ideal bir yer. <chuckles>
Yani o yıllarda İstiklal Caddesi'nde yürüdüğünüzü, işte sağda soldaki o müzikollere falan baktığınızı, o barlarda biraz caz bantları dinlediğinizi düşünün.
Bence de ben.
Gerçekten de Galatasaray Lisesi'nde okuyor sanırım Teoman. Ve ardından da şeye devam ediyor, Boğaziçi Üniversitesi'ne anladığım kadarıyla.
Hatta iki kere galiba kazanıyordu. <chuckles>
Evet, başarısız oluyordu. Yüksek lisans da yapıyordu. Kabul alamıyordu lisansı. Tezini savunamıyordu yani. O şekilde bir hikayesi oluyordu.
Biraz evet.
Ve sosyoloji bölümü mezunu kendisi.
Tam Teomanlık.
Teoman zevk almıştır tabii o bölümden. İstanbul'un şeyi de katkısı da çoktur. Ki şarkılarında İstanbul'dan da bahsediyor sürekli. Yani İstanbul kendini de bağdaştırıyor.
Sürekli.
Başka kavramları da İstanbul üzerinden anlatmaya çalışıyor. Peki döndük saat 3'e diyelim o zaman efendim. Güzel bir konuşma yaptık Teoman hakkında. Gerçekten anlamlı sözlerinin olduğunu vurguladık.
Evet, savaş
Şimdi saat 3 ben müziği efendim iki kısma ayırmak istiyorum. Yani müzik dediğim şey aslında şarkı, müzik ve sözden oluşan bir yapım. Müzikte bazı teknik özellikler, ritim olsun, harmoni olsun, kullanılan akorlar, işte kendini tekrar etme sıklığı, biraz frekans işin içine girebilir. İlk girişte kendini tekrar eden sanki Luna Park müziği gibi böyle dönen, ağır, aheste, eğlenceli, mutlu aslında, değil mi?
eğlenceli. Mutlu, mutlu. Mutlu.
Teknik özellikleri böyle neşeli bir şarkı.
Biraz hüzünlü ama mutlu.
Böyle çocukluğa, yani müzikte çocukluğa ve geçmişe bir gönderme var. Yani zihniniz o döngünün içinde öyle zamanda sanki seyahat ederek geriye o çocukluk zamanlarına iniyor.
Evet.
Ancak diğer bir unsur olan sözlerde ise büyük bir hüzün, kasvet, karamsarlık, acı, gerçekten böyle şeylere biraz değinmiş.
Hüzün, acı, yalnızlık.
Acaba böyle bir tezatı siz de kabul eder misiniz? Böyle bir, yani bir kontrast oluşturduğu, bir karşıtlık yarattığını düşünüyor musunuz? Ve bunu acaba neden yapmış olabilir Teoman bu eserinde?
Bence biraz da yani o kadar hüzünlü ki sözler bir taraftan bakınca aynı şekilde hüzünlü bir besteyle çok daha farklı bir yere gelebilirdi. Ama böyle bir besteyle, ezgiyle çok daha başka bir yerde. Yani bir yerde mutluluğu, hüznü, geçmişi andırmayı sana anımsatıyorken bir yanda da acını sözlerle tazeliyor. Sana kendinle yüzleştiriyor, itiraf ettiriyor.
Yani diyorsunuz ki bir yüzleşme, bir itiraf etme, bir kendini arama bu parçanın içinde de, ki ben de katılıyorum aslında buna, kesinlikle %100 katılıyorum.
Evet.
Sözleri birazdan incelediğimizde zaten göreceğiz. Böyle unsurlar yer aldığını düşünüyorsunuz. Şarkı çok basit.
Evet Savaş.
Enstrümanlar ustaca kullanılmış ama basit bir altyapısı ve müzikalitesi var şarkının. Kolay anlaşılabilir, tüketilebilir, yani popüler olabilir.
Evet.
Bunda hiçbir sakınca yok, sıkıntı da yok bu konuda. Şimdi şöyle bir giriş yapmış Teoman efendim. Saat 3 olmuş, resimler buruşmuş, karlar erirken saçlarımda. Bu dörtlüğün ilk cümlesi. Bunda saat 3'e 3 ile girmesinde, saat 3'e vurgu yapması da bu gece yarısından sonraki 3 saatine ve sabaha aydınlığa aslında biraz da yakın olan bir saattir. Böyle bir gece yarısı saatini ele almasında
Aslında yani Savaş'cığım saat 3 aslında baktığımızda mafyanın saati yani Amerikan terimlerinde çok geçer. Mafya bazı işlerini hep saat 3'e ayarlarmış. Yani bilmiyorum Teoman onu neye göre aldı ya da vurgusu güzel mi diye aldı. Ama mafyanın saati normalde saat 3'müş.
mafyanın saati.
Mafyanın saati.
Evet. Teoman'da hiç mafyatik bir hava sezemiyorum açıkçası. Belki
<chuckles> Teoman.
kadınlara karşı biraz böyle hırgür bir, maço bir tavır takınıyor ama bir mafyalık da sezemedim. Bir de yalnızların saati derler saat 3'e. Doğru mudur efendim?
Öyle bir şey de duymuştum Savaş'cığım. Haklısın, yalnızların saati. Ama Teoman daha çok serseri biri yani.
Yani
Onun karakterinde var zaten, şarkısı da var.
pekala, yani şimdi gerçi şöyle bir şey de var tabii. Yalnızsanız da ve hüzünlüyseniz de bunu en çok saat 3'te anlarsınız. Bu hisler o zaman kümelenir, ayyuka çıkar diyebiliriz.
Yani bence de gece zaten o karanlık yani ruh hali çok daha farklı oluyor gece.
Çok farklı gerçekten. Korku, hüzün, işte tüm hisler birbirine karışıyor ve uyumak zorundasınız, kendinizi şarj etmek zorundasınız. Ancak bu da her zaman mümkün olmayabiliyor. Hisleriniz oluyor dediğiniz gibi, beyniniz bulanıyor, zihniniz karışıyor.
Evet.
Saat 2 olmuş, saat 5 olmuş falan da demek biraz anlamsız geliyor. Saat 7 olmuş, 9 olmuş pek hoş durmadı. Gerçekten de 3 olmuş demesi biraz daha mantıklı. Peki efendim, bu resimlerin buruşması ve karların erimesi ne?
Evet.
Acaba Teoman bu saat 3'te gece İstiklal'de tek başına dolaşıyor, kar üzerine yağıyor kar taneleri ve yalnız bir şekilde dolaşmaktan hüzün mü duyuyor? Elinde sevdiğinin resmini mi tutuyor? Nedir bu yani? Ne demek?
Bence resimlerin buruşmasından kastettiği şey geçmişin buruşması.
Anılar diyorsunuz.
Anılar.
Evet. Siyah beyaz resimlere Lerden anlara bir çağrışım vermiş burada.
Evet Savaş.
Çok güzel. Ama karlar detayı da şey yapıyor o zaman, tamam. Sokakta yürüyor.
Erirken yani anılar buruşuyor ve eriyorlar.
Karlar erirken, yok olurken evet, evet. Onları birleştiriyor.
Evet.
Çok güzel, tamamdır. Şimdi birinci dörtlüğün ikinci cümlesine, ikinci mısrasına ya da diyelim geçelim. Sen hep güzelsin, benimse içtiğim her bir damla yaralarıma vurmuş. Yani birinin hep daima güzelliğini koruması, onun zihin gözünde veya zihninde mükemmelliği yansıtması ki buna bir kadına atfediyor anladığım kadarıyla. Ve onun buna karşılık kendisini içkiyle avutması ve içtiği içkinin aslında ona bir acı, dert vermesi, onu zor anlara sürüklemesi, gebe bırakması. Nasıl yorumlarsın?
Katılıyorum. Yani bence yaralarıma vurmuş. Şöyle kastediyor. Yani bana göre Savaş'cığım tekrar eder misin?
Tabii ki, tabii ki. Sen hep güzelsin, benimse içtiğim her bir damla yaralarıma vurmuş diyor. Aslında çok da
Bence yaralarından kastettiği acıları, yani acılarda o hüznü derinden hissettiği duyguları. O içtiği, evet, derinliği olan, içkinin hitap ettiği onda yer o derinliği olan duygular.
derinliği olan, kendine belki de açığa çıkmayan her zaman biraz saklanan duygular sanki.
Belki o açar, evet. O kapalı kapıları açan duygu.
Teoman'ın şey kutusu, gizli kutusu, kara kutusu diyebileceğimiz duygular pekala.
Gizli kutusu, kara kutusu.
Şimdi burada nakarat bölümü var. Koşma yorulduysan, anaforda boğulduysan, sen de korkuyorsan yalnızlıktan. Yalnızlık zaten bu çok açık bir ve kartları açık oynamış burada. Yalnızlık duygusunu gerçekten öne çıkarmış. Yalnız şu nedir?
İtiraf etmiş.
İtiraf etmiş. Koşmaktan yorulmak ve anaforda boğulmak metaforlarıyla.
Koşmak bence bana göre bir arayış. Yani arayış içinde, arayıştan yorulduysan, sen de korkuyorsan, yani artık döneceğin yer senin belli. <laughs> Teoman olarak yani yalnızlığına düşkün birinin yalnızlığa yeniden döneceği belli. Yani arayıştan yorulduysan,
Yalnız Teoman o yıllarda 2003 yılında neyden yorulmuş olabilir?
korktuğun yerden.
Yani neyin peşinde bu kadar koşuyor olabilir? Mücadele mi ediyor? Hayatın anlamsızlığı mı onu zedeliyor? Bir anlam arayışı içinde mi koşuyor? Yoksa bir gerçek aşk arayışı içinde mi? Yani bunu o zamana indiğimizde, 2003'e gittiğimizde nasıl yorumlarsınız?
Bence Savaş'cığım, Teoman kolay kolay yani tatminini sürdürebilecek biri değil. Onun belli dönemleri var. Yani kendimizden de örnek verebiliriz.
Her zaman bazı duygular vardır. Onu zamana yayarız. Ve o zamanda ararız onu. O arada bir tatmin olur gibi olur ama genelde hep açıktır. Depresyon gibi mesela. Arada bir yok olur, sonra ortaya çıkar yeniden. O hep oradadır. Onun gibi bir duygu içinde Teoman.
Anlıyorum. Ve bunu bir anafora mı benzetiyor?
Onun aslında evet, bir defa yani
Yani bir girdapa, bir onu içine çeken bir çıkmaza benzetiyor. Evet.
evet. Yani sen istediğin kadar uzaklaş, belli bir yerden sonra tadını aldıktan sonra yeniden çekiliyorsun. Teoman da bu ruh halinde.
Anlıyorum. Burada belki de bir şeylerden kaçıyor ya da bir şeyler için mücadele ediyor diyebiliriz. Pekala. Peki şunun anlamı ne olabilir? Ben yalnızlıktan korkuyorum demiyor da sen de korkuyorsan yalnızlıktan diyor. Yani buradaki sen kim acaba? Dinleyicileri mi kastediyor yoksa bir kadını, bir hayali aşkı mı, aşkı için mi söylüyor bunu? Yoksa herkese, dinleyenlere, sanatseverlere mi hitap ediyor burada? Niye sen de gibi bir detaya girmiş? Onu neden fazladan belirtmek istemiş? Onu ben şu an merak ettim.
Belki de kendini ikiye ayırıyordur. Bir arayışta olan, yalnızlıktan kaçan Teoman, bir yalnızlığına düşkün Teoman.
Evet.
Yalnızlıktan kaçana bunu yöneltiyordur soru olarak.
Belki de yalnızlıktan korktuğu için ve yalnızlıktan kaçmak için koşuyordur ve mücadele ediyordur ve bu ikilem, bu tutarsızlık onu bir girdabın içine çekiyordur. Pekala, son yorumu böyle koymak istiyorum ve diğer mısraya gidiyorum.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Bilme istemiyorsan, bir an bile gülmüyorsan, sen de sıkıldıysan yalanlarımızdan diyor. Burada da yalan öne çıkıyor. Gülmemek, mutlu olmamak ve bir şeyi bilmek ona mutluluk vermiyor. Sanki insanların gerçek yüzünü bilmek, insanların gerçek hislerini, gerçek duygularını, düşüncelerini çözmek onda derin acılara yol açıyor. Yani maskeler düşünce Teoman için gerçekten sıkıntılı olan, karamsar olan, onu karamsarlığa iten şeyleri, parçaları insanların içinden toplayabiliyor adeta. Benim yorumum bu şekilde. Ve yalanlardan sıkılma gibi bir durum var. Neler diyebiliriz acaba bunun üzerine?
Katılıyorum. Yani yalana yalan olarak bakmayın. Aslında mesela çok mutsuzsunuz diyelim. İnsanların içinde gülüyorsunuz. Bu da bir yalan.
Kesinlikle.
Teoman'ın kastettiği bu da olabilir. Yani içinde o çökkün, çökmüş, bitkin, o derin ruh halinde ama insanların içinde atıyorum alkolünü alıyor. Kafası öyleyken eğleniyor gibi görünüyor.
Rol yapıyor, tiyatro yapıyor bir anlamda.
Ama evet, evet.
Ve böyle bir rol yapıyorsa zaten kimsenin bilmesini de istemez onun rol yaptığını.
Bu da bir yalan. Evet,
İçinde derin acılar varsa bunu hüngür hüngür ağlayarak insanların içinde belki dile getiremez ya da kendi duygularını dışa vuramaz.
evet.
Bu gülmemesi, bilme istemiyorsan demesi ve sıkıldıysan yalanlardan demesini bu şekilde o zaman yorumlamış olduk. Ek bir
Katılıyorum Savaşçım.
pekala. Şimdi son dörtlükte yine saat 3 olmuş. Soğuktan deniz donmuş, balıklar kıyılara vurmuş gibi bir mısramız var. Üçte denizin donması ve balıkların hayatını kaybetmesi. Belki artık yaşadıkları ortamın o saflığı, o temizliği muhafaza edememesi, bazı en temel şartları bile karşılayamaması ve onları intihara sürüklemesi şeklinde bir yorum eklemek istiyorum ben. Sizin görüşünüz ne olurdu bu konuda acaba?
Suyun altındaki acıları karaya vurmuş. Yani yüz üstüne çıkmış.
Yüzeye çıkmış diyorsunuz. Çok güzel.
Yüzeye çıkmış.
Derin suların altından akan sırlar, gizemler artık kendilerini açığa vurmuş ve ölmüş bazı hislerin kaybı aslında bu, yok olması gibi bir şey.
Yüzeye çıkmış. Evet. Kesinlikle katılıyorum Savaş.
Çok güzel, çok güzel yorum efendim.
Çok güzel bir noktayı buldunuz.
Küçük bir kar tanesi onca yolu uçmuş, sonunda tam dilimin ucuna konmuş. Efendim bu mısrada kullanılan öğeler, kar tanesi olsun, dilin ucuna konması olsun. Hatta bu komple metindeki pek çok şey Teoman'ın aslında birden fazla şarkısında kendine yer buluyor. Nedir bu Teoman'ın karlarla olan, ne bileyim kar taneleriyle olan, işte denizle olan, İstanbul'la olan, yağmurla olan ilişkisi ne acaba? Doğayla aslında çok ilişki kuruyor Teoman bir anlamda.
Bence hafıza sarayını o şekilde inşa etmiş. Yani onun hafızası İstanbul şeklinde ve karlar altında. Ve merkezlerinden biri de büyük ihtimalle Kupa Kızı.
Bu kar, sizin de. Evet.
Çünkü birkaç şarkısında birden yer bulan bir ve Savaşçım, şimdi ben bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu Saat 3 şarkısına aslında Doktor Doktor şarkısından pek bağımsız düşünmemek gerektiğine inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü ikisinde de aslında isyan ettikleri benzer şeyler. Mesela doktor doktor, insanlar hiç duymuyor, doktor doktor, insanlar hiç hissetmiyor. Benzer şeyler yani bana göre.
Hı hı. Hı. Öyle bir benzerliğin olduğunu söylüyorsunuz.
Teoman bence şarkıları arasında atlamayı seven bir insan. Veya benzer şeyler göndermeyi.
Kesinlikle buna ben de katılıyorum ve bu aslında ileride yapacağımız programlarda umarım gerçekleşir bunlar. Değineceğimiz konu başlıkları arasında yerlerini alsınlar bence diye düşünüyorum.
Olur Savaş'cığım, gayet zevkli olur.
Peki efendim, bugün o zaman burada bırakalım diyorum. Çünkü metnimizi bitirdik.
Pekala.
Şarkımızı yorumladık. Bu şarkı gerçekten değerli bir şarkı ve değerli bir eser. Bunu Teoman her ne kadar çok söylemiyor olsa da konserlerinde belki sesi artık kurtarmıyor o durumu. Bu şeye çıkmaları, bu notalara, bu yüksek frekansa çıkması.
Belki de. Ama pek umursayacağını sanmıyorum Teoman'ın.
Teoman hiçbir şeyi umursamıyor aslında.
Çünkü Teoman'dan <laughs> bahsedince pek... Mesela alkolü bıraktığını söylüyor. Sence bırakmış mıdır?
Teoman alkolü bırakmaz bence. Hatta eksik etmez. Ki bu benim görüşümdür.
Eksik etme.
Beni bağlamaz. Yani pardon, beni bağlar.
Ben
Teoman'ı bağlamaz. Başka kimseyi bağlamaz. Öyle demek istiyorum.
yani bana göre de Teoman'ın o bir serumu, hayat destek ünitesi der zaten. Bir hangi şarkısıydı tam hatırlamıyorum. Direkt alkol için hayat destek ünitesi. Hatırlıyor musunuz onu?
Ya çok çıkaramadım ama öyle bir Teoman'ın yapısı olduğunu, öyle bir doğası olduğunu çözebiliyorum. Çünkü pek çok sanatçı aslında bir şeye başvuruyor. Bizim burada pek zikretmek istemediğimiz, kötü örnek olmasını istemediğimiz işte alkol gibi veya benzer maddeleri kullanıyorlar. Bunlara başvuruyorlar. Gerçekten derin acıları çünkü yaşıyorlar ve bir şekilde onlardan uzaklaşmaya, kendilerine sahte de olsa bir meşgale bulmaya çalışıyorlar.
Evet. Katılıyorum.
Gerçekten de böyle. Onlar için bazen hatta şarkı yazmak, bestelemek bir kaçış,
Girdap. Aynı zamanda da girdap.
bir kurtuluş ve bir kayboluş.
Evet.
Evet, dediğiniz gibi.
Çünkü yazdıkça yazdığınız şey sizden uzaklaşmaya başlar aynı zamanda. Öyle hissedersiniz ilk anlar yani.
Yani onun o derin karamsarlığından ya da onun derin duygusal travmasından
Pis kanı akıtmak gibi.
özgürleşirsiniz. Ya onu kabul edersiniz ya onu bir yere evrende dolaşması için gönderirsiniz. Ve artık o sizi rahat bırakmış olur. Evet, evet.
Evet Savaş'cığım. Güzel bir programdı. Umarım gelecekteki yayınlarımız daha iyi olacak.
Tabii çok konumuz var konuşabileceğimiz zaten.
Bazı ses sorunları yaşadık. Bugün talihsiz internet sorunları. Umarız daha iyi olacak gelecekte.
Tabii biz de böyle umuyoruz. Sevgili Barış Soylu ve bendeniz Savaş Alpay olarak bu programımızı izleyen ve değerli yorumları katkılar sağlayan herkese teşekkür ederiz. Burada programımız sona eriyor. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın ve iyi dileklerimizi Barış Bey'le beraber sunuyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler.